Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle touch komutuna bakacağız. Touch komutu aslında dokun anlamına gelir ve sistemdeki dosyaların zaman damgalarını düzenlemeye yarar. Ancak birçok kaynakta touch komutu bir dosya oluşturma komutu gibi anlatılıyor. Asıl görevi bu değildir. Hatta dokunmaya çalıştığınız dosya sistemde mevcut değilse onu oluşturmaması için bir parametresi bile vardır. Biz zaman damgalarının ne olduğuna bir bakalım. Ben burada ls -la yaptığımda buradaki listede benim modification time'ım gösteriliyor. Modification time düzenlenme zamanı olarak Türkçe'ye çevrilir. Dosyanın içeriğinde bir değişiklik yaptığım zaman bu damga değiştirilir. Bir de change time var. Bu ctime olarak da gösterilir. Change time dosyanın izinleri değiştirildiğinde, dosya yeniden adlandırıldığında ya da başka bir deyişle taşındığında güncellenir. Bir de acces time var. Yani dosyaya erişmede. Dosyada herhangi bir değişiklik yapmam ama onun içeriğini okurum mesela. Bu da acces time yani A time olarak gösterilir. Şimdi benim burada Mayıs'ın 6'sında saat 13.05'te düzenlenmiş bir dosyam var. Ben bu dosyayı o zaman oluşturmuştum ve en son düzenlenme tarihi de o zaman. Şimdi ben bunun düzenlenme zamanını değiştireceğim. Bunun için şunu kullanabilirim. Touch -m. Eksi m modification anlamına geliyor ve düzenlenme zamanını değiştirmeye yarıyor. Eksi t dersem ve ben buraya bir sayı yazarsam bu sayı şu anlama geliyor. Noktadan sonrası salise. Dakika, saat, gün, ay ve yıl. Burada yılı sadece iki basamak vermişim. Bu da şu demek. Bilgisayar saati 1970'ten itibaren sayılmaya başlanır. 1970'ten sonrası olduğu için ben 70 ve daha sonrasında bir sayı verirsem buraya 1900 olacak. Şu an bu 70'ten büyük olduğu için 1991 olarak değerlendirilecek. Ancak ben buraya 60 yazmış olsaydım 1960'ı bilgisayar saati gösteremediği için onu 2060 olarak ele alacaktı. Burada 1991'in 6. ayının 17. gününün 23.59'unda noktadan sonra da saliseyi vermiş oldum. Bu şekilde güncelleyeceğim. Hangi dosyayı güncelleyeceğim? Deneme 1. Ls -la diyorum ve bu bana zaten düzenlenme tarihini verecek. Bakalım Haziran 17 1991 şeklinde bana bunu göstermiş oldu. Doğru bir şekilde bunu düzenlemiş oldum. Bir de şöyle bir şey deneyelim. Ben buna böyle bir sayı vermek istemiyorum da Daha insanların algılayabileceği bir tarih vermek istiyorum. Burada da eksi D parametresini kullanabilirim ki bunları zaten birleşik de yazma imkanım var. Bunu da şöyle yapalım. Bunu tırnak içerisinde yazacağım çünkü tek bir parametre göndermem lazım. Birden fazla kelime yazacağım. Last month dedim. Hata vermedi. Bakalım. Mayıs'tı. Nisan'a dönmüş oldu. Şimdi buraya 2 years ago yazalım. Hata vermedi. Ve 6 Mayıs 2021 şeklinde güncellenmiş oldu. Ben burada eksi m parametresini vermeseydim bunun access time'ı ve modification time'ı ikisi birlikte düzenlenmiş olacaktı. Şu an yine bir hata vermedi. Şu an yine aynı çıktıyı bekliyordum zaten. Bir de şöyle bakalım. Ben bu eksi L parametresinden sonra U parametresini verirsem ls komutuna bunların erişim zamanını bana listeleyecektir. Yani A time'larına, access time'larına. Bakalım, yine aynı çıktıyı bana bu şekilde verdi. A'yı sildiğim için diğerleri görünmedi. Şimdi ben bunun change time'ına bakarsam bu sefer bana 2021 değil, bugün saat 13.18'i gösteriyor. Çünkü ben bu dosyanın izinlerini değiştirmedim. Adını değiştirmedim. O dosyayı taşımadım. Ben sadece modification ve access time'larını değiştirmiş oldum. Şimdi bir de şuna bakalım. Touch dedikten sonra yıldız dersem şu an ne olmasını bekliyorum? Bütün dosyalarımın saat 13.19'da 6 Mayıs'ta düzenlenmiş olmasını bekliyorum. Burada ls-la yaptığımda bir önceki dosyam deneme 1 12.42'de düzenlenmişti. Şimdi 13.19'da düzenlendi. Deneme 1 vardı. Geçen sene değil, 2 sene öncesiydi. Şu an o da bugün saat 13.19 olarak düzenlenmiş oldu. Şimdi touch komutuyla dosya oluşturabileceğimi söyledim. Ona bakalım. Deneme 2 yazalım buraya. Ya da deneme 2'yi atlayalım. Deneme 3 yazalım. Şu an deneme 3 dosyam oluşturuldu. Touch komutunun dosya oluşturmada tercih edilmesinin nedeni bu kadar kısa bir sintaksının olması. Echo'da echo yaptıktan sonra yönlendirme yapmam gerekiyordu. Ona gerek yok. Burada sadece dosya adını yazıyorum ve bitiyor. Şimdi ben şöyle bir şey düşüneceğim. Burada deneme dosyamızı bir taşıyalım. Mv deneme, deneme 4 olsun ve deneme 2'yi atlamış olacağım. Bakalım son duruma. Deneme olacak. Son duruma bakalım. Deneme 1, 3, 4. Deneme 2 dosyam yok. Onu özellikle oluşturmadım. Şimdi bunu neden yaptığıma bakalım. Touch dedikten sonra deneme deyip bir sequence kullanırsam eğer, ki bu şu anlama geliyor. 1 nokta nokta 4 dersem deneme 1, deneme 2, deneme 3, deneme 4 dosyalarını touch komutuna gönderecektir sırayla. Bu da şu anlama geliyor. Touch deneme 1 yaptığımda 13.21 burada güncellenmiş olacak. Touch deneme 2 dediğimde deneme 2 dosyam yok. Deneme 2 dosyamın oluşmasını istemiyorum ben. Sonra deneme 3, deneme 4 düzenlenmiş olacak. Şimdi touch deneme 2 dosyasını oluşturmasın diyorsam ona eksi C parametresini vermem lazım. Yani bu no create anlamına geliyor. Yoksa oluşturma demek. Deneyelim. Hata vermedi. Şu an hepsi güncellenmiş oldu. Ancak deneme 2 burada oluşmamış oldu. Deneme 2 de oluşsun istersem şunu yapmam gerekiyor. Burada eksi C'yi silersem deneme 2 gönderilmiş olacak. Ve şimdi eksi LA dediğimde deneme 2 oluşmuş oldu. Touch komutundan da anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki komutta görüşmek dileğiyle.